Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Diyarbakır'da yapıyoruz. Diyarbakırlı seçmenlere Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Kim? İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu o da dönmüş. Dönmüş, o da, o da dönmüş. Yüzde, İstanbul yüzde yetmişi dine karşıdır.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
O da
Ekrem İmamoğlu iyi bir insan.
İyi bir insan geliyor.
Ee, dürüstlüğüne güveniyorum.
Dürüstlüğüne ve iyiliğine güveniyorsunuz.
Evet.
Herkes bu da insan, ben bu da insan abi.
İnsan geliyor aklına.
Evet.
Tamam. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu güzel insan yani.
Güzel insan geliyor.
Evet.
Ben yani hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Yok.
Ekrem İmamoğlu olursa oyumu vereceğim ona.
Aklınıza ne geliyor? Yani iyi mi, kötü mü?
yani, Hayır, iyidir. İyi bir insandır.
Geliyor.
İyi bir insandır, kötü değil.
İmamoğlu'na oy veririm diyorsunuz.
Veririm ona.
Peki, evet. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor. O da sıradan normal bir insan, o da bizim gibi.
Belediye başkanı gelsin abi. Büyükşehir Başkanı İstanbul'un.
Evet. Evet.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu e, ya Allah yolunu gücü hani Allah yolunu açık etsin. İyi bir insan ama e, Mansur Yavaş tam biraz he.
Ona Ekrem İmamoğlu iyi bir insan, Allah yolu açık etsin.
Ekrem İmamoğlu'nu onu, onun şeyi ben tasvip etmiyorum. Hani İstanbul'a evet başta ondan sonra bayağı parlattılar ama olduğu gibi değilmiş.
Değilmiş diyorsun. Evet. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor? Güzel bir insan geliyor.
Güzel bir insan.
Güzel bir insan. Seviyoruz da onu.
Diyarbakır'dan selam olsun.
Selam olsun, bin selam olsun onlara.
Diyar ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çok bir şey gelmiyor.
Bir şey gelmiyor.
Abi vallahi yani ırkçılıkla alakalı bir durum değil. Ekrem İmamoğlu'nun şahsına, şahsıyla alakalı bir durum da değil. Ama benim artık tahminimce Türkiye'nin düzelmesi için Karadeniz bölgesi bir, Kürtler iki. Devlet bir kanun çıkaracak, genel müdürlük seviyesinde hiçbir şekilde yöneticilik yapmamaları lazım.
Niye? Bir dakika, bir söyle.
Çünkü Bir, Kürtler iki.
Karadeniz? Bunlar da mı yapmasın?
Abi yapmasın. Niye yapmasın? Çünkü çok sık kafalı bir şeye böyle taktı mı kör kafayla gidiyor. Aynen.
Karadenizler.
Aynen olmasın abi. Çünkü Karadeniz'den bak şimdi Kürtler de söyleyeceğiz ama Kürt olarak söylüyorum. Karadeniz'den bir Trabzon'un ilçesinden dört tane bakan çıkıyor. Trabzon'dan mafya çıkıyor. Trabzon'dan İçişleri Bakanı çıkıyor. Yani her şeyi söylemiyorum. Türkiye'nin yüzde yetmiş beşi hep şu an Trabzon'a kayıyor. Şimdi biz bunları görüyoruz. E şimdi Kürtler de bir şeyi böyle hani araştırmadan direkt gözü kapalı bir şey hep sürekli hareketli bir tut, parti tutar gibi tutma.
Önemli görevlere getirmemeliyiz.
Abi Lazlarla Kürtler aslında birbirine çok benzeyen bir halktır böyle. Hı. Dik kafalı, sert, böyle gözü karadır. Ama bir yandan da artık çok kaybettirdiler artık kendi toplumlarına da.
Önemli görevlere gelmesin.
Kürtler Gelmesin abi.
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
Vallahi hiçbir şey, yani inanmıyorum. Hiç kimseye inanmıyorum ha.
Heh. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza bir şey geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor.
İyi geliyor.
İyi bir insan geliyor.
İyi insan geliyor.
Selam olsun Diyarbakır'dan.
Aleykümselam.
Aklım iyi bir insan sayılır.
İyi bir insan sayılır.
Evet.
Diyarbakır'dan selam.
Evet.
Olsun.
Yani ben onu ter- takdir ediyorum ben.
Takdir ediyorsunuz.
He.
Ben onu, bunu sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Peki efendim bu hafta Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi bir şey aklıma gelmiyor.
Bir şey gelmiyor. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çünkü evet. Çünkü A K P üç dönem İstanbul'u götürdü. C H P bir götürmeye başladı.
üç dönemi yirmi beş yıldır.
Yani C H P bir dönem yani hesapları tutmadı. Oradan milletin üstüne büyük bir oyun oynandı. Yani mecliste birbirine yürürken ittifak kurdular, dost oldular, düşman oldular.
Ekrem, Ekrem e, İmamoğlu gibi böyle bir insan yok bu hayatta. Yani çok adam efendi, terbiyeli, namuslu, dürüst, şerefli bir insan.
Karşınızda olsa ne sorardınız başkanım?
Vallahi o eğer o olsaydı yani ben onun yani e, şey olurum yani taraftarı yani, yani olurdum.
Son soru.
Hiçbir şey, hiçbir şey gelmiyor.
Gelmiyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
İstanbul.
Gel gel. Evet, İstanbul.
İstanbul geliyor aklıma Ekrem.
İstanbul geliyor.
Ekrem İmamoğlu'nun güzel şeyler yaptığına inanıyorum yani.
Güzel çalışmalar yapıyor.
ee, Çalışmalar yapıyor. Ee, İstanbul'un çehresini değiştirdiğini düşünüyorum. İsraftan kaçtığını düşünüyorum. Yani benim bu, bu benim şahsi görüşüm yani.
Eyvallah. Diyarbakır'dan selam olsun başkanım.
Selam olsun başkana.
Bilmiyorum ama bizden uzak olduğu için bilmiyoruz onu.
Bir şey gelmiyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi ben hiç kimseyi karış, karıştıramam, pis de edemem ben. Her, herkes başım tacıdır.
Tamam.
Fakat kendime veririm kurban.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'ndan ne geliyor? Çalışıyor adam. Bakıyoruz. Sosyal medyadan bakıyoruz. Çalışıyor adam.
Çalışıyor.
Evet.
Efendim size katılabilirsiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı iyi, kötü.
Yo iyi, iyi. İstanbul'un e, iyi belediye başkanı olabilir yani.
iyi bir Tamam.
İyi bir insandır abi ya.
Ekrem İmamoğlu der, eğer H D P olmasa İmamoğlu'na vermek düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Hı? Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Abi başkan olursa oyumuzu ona veririz, Cumhurbaşkanı adayı.
Ne söyle, bizi İzmir ne söyleyeceksin başkana bir seslen.
Başka ne diyeceğim valla, başka bir şey diyeceğim yok.
Diyarbakır'dan selam selam.
Selam selam, o kadar, başka yok.
İmamoğlu iyi bir insandır abi, iyidir abi. Bizim için iyidir.
Abi. İyidir, o adam da iyidir yani.
İyidir.
Evet.
Ablacığım Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Balık.
Balık mı? Çok ironi yaptık başkanımıza ya.
Ekrem İmamoğlu candır ya. Yani olsa gerçekten eğer ona veririz. Cumhurbaşkanı olsa ona veririz.
Ya bir Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Diyarbakır ne düşünüyor?
İmamoğlu'yla ilgili.
İmamoğlu'yla ilgili yani gerçekten on numara bir adamdır. Ee, biz part, partici yani hani particilik gibi bir şey değil.
Yani C H P'nin başında olması gereken adam şu an o.
Yani biz halk olarak
En çok neyi hoşuna gidiyor İmamoğlu'nun abi? En çok ne mesela, hangi sözü, hangi davranışı, seçimi kazanması mı dikkatini çekti, genç olması mı, halkını araması mı?
Ya adam adam korumasız yürüyor, daha ne olsun? Adam halkın içinde.
yani
Geçen gün beraber evet, aynen.
Aynen.
yani ya ben e, Türkçe olarak kendi fa- fazla ifade edemiyorum.
Abi kurmancı bir fark etmez.
<laughs> Bu Kurdiş de yani.
Kurmancı gibi tuşna. Hadi kurmancı.
E, yani dunava insana da e, te haskirin ev ke e, xoş insana nake.
Ekrem İmamoğlu.
Bele.
Ebru hazdikin.
Düşünsenize bir parti lideri yoldan geçiyor, vatandaşlarıyla kar topu oynuyor.
Bele. E,
Bu nasıl güzel bir şey?
em weka ve iktidarê em particilik nalizin. Em dibên bira insanê ku ji insana hes bike, bira eger bi başkan se bira ve yani cumhurbaşkanı ise başkanlık sistemi tabii em naxwazin. Orada cumhurbaşkanı ise e, bira ji heştê û yek milyon re hitap bike. Bira nebe
Değerli dostlar, Diyarbakırlı dostumuz dedi ki ben Kürtçe kendimi daha iyi ifade ediyorum. Ben de dedim ki ben çevirebilirim. Konuştu, diyor ki biz diyor partizancılık yapan başkan istemiyoruz. Halkın içinde olsun. Birlik beraberlik halkı kucaklasın. Ekrem İmamoğlu biz bunun için seviyoruz. Korumasız geziyor halkın içinde. Ondan dolayı biz Ekrem İmamoğlu'nu seviyoruz, sayıyoruz dedi. Şey gelmiyor.
Ben e, genellikle bak e, Cumhurbaşkanı adayıyla eğer ki İmamoğlu adayı çıkarsa biz kesinlikle İmamoğlu'ya vereceğiz.
O, o sonra ayrı gelecek. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ben İmamoğlu'yu e, sevdiğim bir insandır. E, bir de yani şahsına ve demokrasisine şeyini bakan bir insandır. İnsanlar aynı insan şeye bakıyorlar, eşitlik bakıyor diye biz onun için İmamoğlu diyoruz.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Halkın adamı.
Halkın adamı.
Halkın sesi.
Halkın sesi.
Cidden halkın sesi. Adamı tutuyorlar yani yarın bir gün bunu da hapse attığı zaman hiç şaşırmam.
Öyle mi diyorsun?
Evet, hiç şaşırmam. Hapse atarlar yani adamı. Adam bir balık yok.
Demokrasi yok mu?
Yani bir şey balık yediği için adamı rezil ettiler mesela. Neden yemesin?
Balık yemek suç mu diyorsun?
Yok, suç değil. Yani onlar için suç.
İmam
Ekrem İmamoğlu deyince benim aklıma e, ne geliyor bilirsen? O adam kendini e, halkına sevdirmiş, sevdirmiş bir insandır.
halkın gönlüne girmiş.
Halkının gönlüne ve şeyine girmiş bir insandır.
Yüreğine.
O adam gibi adamdır. Kimse de onunla uğraşamaz. O adam kendi hakkından da geliyor yani. Ben kendi nazarımdan söyleyeyim. Kendi hakkından gelen bir adamdır.
Halkını savunuyor.
Halkını savunuyor. Yani adam demokrasiyi savunuyor. Ya şimdi sonuçta bizim yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşim. Şimdi biz burada hepimiz e, kardeş gibi yaşamamız lazım yani ayrım gayrım bunu yapan yani gerçekten adam değil, ben onu adamda saymam. Ayrım gayrım olmaz.
Ayrım yok.
Yok.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza
Ne bileyim yani, beğenmiyorum.
Beğenmiyorsun.
Yani ku heger ku partiya H D P ku adak dernexine o Ekrem İmamoğlu başı.
H D P aday çıkarmasa ikinci tercih Ekrem, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu seviyoruz, sayıyoruz.
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza kardeşimiz geliyor.
Kardeşimiz.
Tabii ki de.
Çok güzel.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
O da bizim bir kardeşimizdir, bir abimizdir.
O da bizim kardeşimiz, abimiz, selam.
Evet, selamlar olsun.
Ekrem İmamoğlu ya vatandaşın seçtiği bir
belediye başkanı.
E, belediye başkanıdır.
Peki diğer sorum da şu: Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
O da iyidir. Belki ona da vereceğim.
Belki ona verirsin.
Aa.
Ekme, Ekrem İmamoğlu iyidir. Yani iyi bir siyasetçidir, iyidir yani.
Selam olsun.
Ayrımlık yapmıyor. Buradan selam ver, söylüyoruz ona.
Hainlik etmiyor.
Ben C H P, C H P'nin başka başka oyun yoktur.
Yok, o bitti. İkinci soruda Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Bu ayrı soru.
Aklımıza gelen C H P geliyor.
C H P geliyor.
Evet.
Hani bana gelen Mola hepsi kazanın bizi bizim zaten zaten bunu hepsi bir bir gel belki attım gel gel belki seçemiyorum. Bunu hepsi attım biz attım.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İstanbul Belediye Başkanı geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gençtir. Geleceği parlak e, siyasetçilerden biridir. Zaman ben medya karşısına çıktığında çok şey görmüyorum. Yani çok böyle birikimli, zengin bir birikime sahip görmüyorum ama önü açıktır. Yani Allah yardımcısı olsun.
Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Her ikisi de temiz insanlardır.
Anlamadım.
Her ikisi de çok güzel insanlardır.
Ekrem İmamoğlu
ben e, e, Ekrem İmamoğlu daha e, şeyin ötesinde.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Vallahi aklımıza iyilik geliyor.
İyilik geliyor.
He.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor. Kendisi çok iyi, çok iyi bir insan. Yani inşallah başarılı olur. Tabii AK Parti bırakırsa. Adam mesela bir yemeğe gidiyor. Bir balık yemeğe gitmiş. Başına başına daha başına gelmeyen kalmadı adamın. Bütün mobeseleri bırakmış, işi gücü bırakmışlar AK Parti. Adam bir yere gittiği zaman mobeseler adamı takip ediyor. Nerede bir açığını yakalayalım. Ya bırak, adam bir yemeğe gitmiş. Yani ne var yani bunda?
Hadi yirmi beş gün arasında ulaşmışlar.
Tabii.
O bayağı senin gibi bir, insandır.
bir insan.
<laughs> Ne geldi?
Abi benim için hiç kimse yoktur.
Öyle mi?
Hepsi boş muamele. H D P'ye yanaşan insanlar boş insandır.
Biraz buraya gel abi, kamerayı kapatmaz. Ha. Siz bak kameraya geçmeyin. Buraya burada durun. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu normaldir yani şeyler he, he.
Hiç yani Cumhurbaşkanı adayı olsa İmamoğlu'na veririm kesinlikle.
Yok, İmamoğlu deyince iyi mi kötü mü ne geliyor? İyi bir insan mı geliyor?
İyi, iyi bir insan, iyi bir şarkı, gençtir.
Dinamik.
Evet. Daha, daha çalışkan olan, evet.
Ekrem İmamoğlu yani Takip ediyorum haberi falan. Yani bence iyi bir cumhurbaşkanı olur, iyi bir aday olur. Mansur Yavaş'a göre daha iyi olur ama Mansur Yavaş böyle sırtı daha sağlam sanki.
Yok, Ekrem İmamoğlu'nu seviyorsun, sayıyorsun o zaman.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla adam iyi abi, izliyoruz. Hani İstanbul'da da güzel projeleri var. Adam iyi yani, seviyoruz.
Ekrem İmamoğlu iyi bir adamdır. Ekrem İmamoğlu halk seçmiş, vatandaş seçmiş. Değil mi? Ha, kendi babasının şeysinden gidip orada oturmamış.
Kesinlikle.
Madem ki halk seçilmişse o zaman devlet de, devlet yöneticileri de saygı göstermek lazım.
Halkın iradesine.
He, her gün Ekrem İmamoğlu'ya bahane arıyorlar. Ekrem İmamoğlu böyle yapmış, Ekrem İmamoğlu.
Ya.
He?
Başta topal ördek yapacağız, çalıştırmayacağız.
Tabii, olur mu böyle iş ya? Olmaz ki, bu işin sonu yok yok.
Haksızlık mı yapıyorlar?
Tabii, haksızlıktır.
Efendim İmamoğlu bu videoyu dinleyecek. Ne söylemek istersin kendisine? Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'yu tanımıyorum.
Ama Selam.
o kadar. Ha, ya Diyarbakır'a selam, biz de ona selam veriyoruz ama <laughs> Biz de gönderiyoruz ama
Yok, selam gönderelim. e... Tamam. Son
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben böyle kullanmıyorum abi.
Hiçbir şey gelmiyor. Ee, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İstanbul Belediye Başkanı geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor. Yani kendisini takdir ediyoruz. Eğer ki olur da C H P'den hani bir adaylığı çıkarsa Cumhurbaşkanlığı seçiminde ona vermeyi düşünüyorum.
Büyük, büyük seçim olursa Cumhurbaşkanlığı adayına ona veririm.
Ona verirsin. Peki.
Abi Ekrem İmamoğlu denilince İstanbul Büyükşehir Belediye'nin en başta şu andaki başkanı geliyor aklıma. E, C H P'ye bağlı olduğunu biliyoruz abi.
Tamam.
Belediyecilik geliyor mesela.
Belediyecilik.
He.
Seviyor musun kendisini?
Yani evet, seviyorum.
Seviyorsun.
Dürüst insan geliyor.
Dürüst insan.
Saygı duyarım.
Saygı duyarsınız.
Hiçbir şey gelmiyor. Benimki sadece Selahattin Demirtaş.
Hiçbir şey gelmiyor.
Benim hiçbir şey gelmez.
Hiçbir şey gelmez. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu dediğim, dediğiniz zaman benim aklıma yenilik geliyor. E, dinamik, e, dinamizm geliyor. Yani Ekrem İmamoğlu'na baktığımda gerçekten ben e, başarıyı görüyorum. İleriki senelerde inşallah eline daha güzel imkanlar geçer. O ve ekibiyle beraber yani onları güzel yerlerde görmek isteriz tabii ki.
Efendim sizi dinleyecek, neler söylemek istersiniz kendisine?
Kendisi beni dinlese eğer.
Dinliyor, evet.
Evet, şu an eğer dinliyorsa beni, Ekrem İmamoğlu'na söyleyeceğim tek şey enerjisini kaybetmesin, aynen devam etsin. Başarılarının da devamını dilerim. Biz ondan razıyız. Teşekkür ediyoruz.
Ne geliyor?
İkram çok iyi bir adamdır.
Çok iyi bir adamdır.
Çok dürüsttür.
Tamam. Baş...
İmamoğlu yine iyidir İmamoğlu.
İyidir.
Ekrem Oğlu diğerlerinden biraz daha ılımlıdır yani.
Biraz daha
he, biraz, biraz daha e, uygundur yani.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Güven. Güven.
Güven.
Evet.
on altı milyonun başkanı geliyor.
on altı milyonun başkanı şu an on sekiz milyon.
evet.
Şimdi o da bir vatandaştır yani.
Bir vatandaş geliyor.
Evet.
Hiçbir şey onlar ona boştur. Hiç de boş.
Gelmiyor mu?
Yok.
Mansur
E, uğraşmak iyi adamdır bu, bilmiyorum.
İyi adam.
Ha. Şu an ılımlı bir siyaset güden iyi bir belediye başkanı.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı.
Evet. Evet.
Tek kelimeyle.
Tek kelime.
Tek.
Daha iyi bir siyasetçi olarak geliyor. Daha dürüst.
Siyasetçi, daha dürüst.
Evet.
Valla Ekrem İmamoğlu deyince yine şu anki partiden bin kat iyidir. AK Parti'den bin kat iyidir.
Bin kat iyidir.
Evet. Bin, bir kat değil, bin kat iyidir.
Ma Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince mesela adamın üstüne mesela bir yemek yemeye gitti örneğin. Adamın arkasına mobeseleri açıp gözetlediler. Buna ne gerek var mesela? Gerek yok abi mesela. Adam yemek yemez mi? Yiyebilir, o da bir insandır. Yıpratıyorlar.
Ekrem İmamoğlu mesela başta İstanbul e, Belediye Başkanı olduğunda mesela çok yüksek potansiyelle geldi. Hani onda çok böyle bir şeyler göremedik. Yani başta çok yüksek potansiyel, herkes ondan bir şey bekliyordu.
Memnun etmiyor mu çalışmalar seni?
Yani öyle görüyorum. Çoğu takip ettim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.